Bu anlattığınız şeyle ilgili iki soru var aslında. İzleyicilerimizin Özlem Balçık ve Sevda Güner isimli iki izleyicimiz sormuş. Ee, Özlem e, Hanım diyor ki Ramazan'da nefsi terbiye sadece oruçla mı olur? Bu söylediğinize
Efendim önce onu bir söyleyelim. Tabii ki sadece oruçlu olmaz.
evet.
Oruç bu işin ayağı.
Evet.
Yani şimdi e, Abraham Maslow e, bilirler arkadaşlar.
Evet.
E, öğretmenlik bölümleri ya da e, formasyon alanlar, işte din psikolojisi alanlar filan da bilir. Diğerleri de bilir. Bunun bir şeyi vardır. Kendini gerçekleştirme üzerine bir piramidi vardır. E, işte şundan başlar. Der ki e, efendim e, birincisi fizyolojik ihtiyaçlar. En temel ihtiyaçlar.
İhtiyaçlar. Evet.
Üstünde hemen e, güvenlik ihtiyacı vardır.
İhtiyacı.
E, bir üstünde hemen işte ait olma e, ihtiyacı vardır. Bir şeye ait olma.
Evet.
Bir üstünde saygı, statü vardır. İşte bir üstünde bilme, anlama ve merak ihtiyacı vardır. Daha üst düzey. Bir üstünde efendim e, şey vardır. Estetik ihtiyaçlar. En üstünde kendini gerçekleştirme. Şimdi dikkat edelim.
Evet.
En aşağıya neyi koydu?
Temel ihtiyaçları.
Temel ihtiyaçlar.
Evet.
Şimdi Abraham Maslow ilginç bir şey söyler orada. Ee, bilmeyenler için de bazıları psikoloji kitapları bunu yazmaz. Der ki normalde bu eğilimle gider. Yani fizyolojik ihtiyaçlarınızı karşılamadan diğerine geçemezsiniz.
Evet.
Ama Abraham Maslow kitabının bir yerinde şunu da söyler. Der ki ya insan inançları uğruna oruç tutar. Yani fizyolojik ihtiyaçlarını öteler.
Evet. Evet.
Bak tamamen reddetmez. Nefsini veya canını öldürmez ama öteler ya da vatanı için e, en temel ihtiyaçları canı korumaz, gider şehit olur veya savaşır.
Can, canını verir. Evet. Evet.
Bakın yani bazen aşağı e, ihtiyaçlar, en temel ihtiyaçlar daha yukarı ihtiyaçlar için şey yapılabilir. Bunun anlamı şudur. E, İslam'da itidal dediğimiz şey e, psikolojide de aslında e, vardır.
Hı hı.
O denge.
Denge.
Yani e, yemede, içmede, uyumada, konuşmada, e, gündelik yaşayışta yani e, o dengeyi yakalamak.
Evet.
Oruç bize bir açıdan bu dengeyi, açlık bunu getirir ama tek başına yetmez. Mesela Ramazan'da e, ibadet faslımız var bizim.
Evet.
Yani e, bu yıl belki teravihlere gidemiyoruz ama evde de kılınabilir. E, Kur'an okumaları var, tefekkürler var.
Evet.
E, çeşitli şekillerde bir sürü şey var.
Murakabeler. Evet.
Ama Ramazan'ın e, bizim kültürel e, kodlarımızda o bireyin ruhuna hitap ederken e, bir eğlenceye dönüşmüş hali de vardır.
Evet.
Yani mesela İstanbul'un Ramazanlarını düşünün şimdi siz hocam.
Tabii direkler arası meşhur.
Tabii tabii tabii.
Ramazan eğlenceleri.
Yani orada orta oyunlarından tutun, efendime söyleyeyim, e, ilahi şeylerine kadar, ondan sonra e, sahura kadar eğlenceleri, ya bir farklı şeyi de vardır. Yani Ramazan'da aslında rutinin dışında başka bir hayat kurulur bir aylığına. Böyle bir e, şey vardır. E, tek başına oruç e, tabii ki ruhsal e, gelişmek için yeterli değildir. Ama en önemli parçası budur. Bu devam edecektir. Büyük anam bir şey söylerdi. Bunu affına sığınarak e, söylüyorum seyircilerimizin. Teravihe gitmedik mi? E, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bana derdi ki ya biz de genciz o zaman biraz kaytarmak istiyoruz işte. E, sen oruç tutmuyorsun, şey oruç tutuyorsun, teravihe gitmiyorsun değil mi derdi.
Evet.
E, çok özür dileyerek. Ya derdi bak derdi şu bizim ahırdakini de bağlasam o da öyle olur filan diye bizi zorlarlardı. Yani bu büyük anamın şeyi e, tabii ki e, haşa kimseye biz böyle şey söylemiyoruz. E,
Tergip kabilinden. <laughs>
e, tabii bize şunu söylemek istiyordu büyük anamız orada. Yani diyordu ki sen gelişmek istiyorsan bunu bir bütün olarak değerlendir. Yoksa ilkokul tahsili yoktu bu kadının.
Hı. Evet.
Anadolu'da yaygın bir ifadedir bu zaten biliyorsunuz. İlkokul tahsili yoktu e, filan.
Evet.
Bizi e, komple şey yapmak isterdi, geliştirmek isterdi filan. Dolayısıyla tek yönlü değil. Açlık bu işin en temeli.
Evet.
E, dua ve ibadet e, devam ediyor. Ama hepsi şuraya varması lazım. Yani biz Ali Hocam şunu söyleriz. Diyoruz ki ibadetler niye vardır?
Evet abi.
Siz fıkıhçısınız. E, siz dersiniz ki ibadetleri şöyle şöyle yapın. Kelamcılar der ki bunlar işte farzdır, bunlar vaciptir, bunlar filandır, müstehaptır. Biz de diyoruz ki yani sizin illet ve hikmet dediğiniz şeyden hareketle.
Evet.
Ya ibadetler insana en başta dinin belirlediği insan modelini geliştirmek için vardır.
Güzel.
Yani İslam'ın bir insan modeli var.
Evet, doğru.
Diyor ki ben şöyle şöyle insan istiyorum. Buradan hareketle de şöyle şöyle bir toplum istiyorum.
Ve bu insanın oluşabilmesi için de şunlar lazım.
Ha diyor ki mesela e, bunun için diyor mesela e, namazı öneriyor. Namaz nedir mesela? Allah'ın bilinç e, huzurunda olma, o bilinci canlı tutma. E, efendim oruç nedir? Duyguları kontrol e, edebilme.
Aslında hocam Maslow'un sıralaması gibi bir sıralama yapalım buraya da. Önce ahlakı, adaleti emrediyor.
Tabii. Tabii.
Ondan sonra iyi insan olmayı, ondan sonra iyi kul olmayı. Yani önce namazı koymayalım öne.
Tabii. Tabii.
Çünkü insanlar namazı din yaptılar, ahlakı çöpe attılar. O yüzden, yani özür dilerim böldüm ama böyle yaparsın.
Maalesef. Zaten ben de onun için söylüyorum.
Evet, evet,
Yani ibadetler ahlaki bir yapıyı kurmak için var.
evet,
İstenilen insan modelini kurmak için var.
evet.
Yani e, temel o. İbadet psikolojisinin arkasında biz bunu hissediyoruz. Yani diyoruz ki e, bütün ibadetler e, dinin istediği insan ve dinin istediği toplum modelini harekete geçirmek için vardır. Yoksa hep klasik cümledir. Allah'ım benim e, tuttuğum e, oruca, kıldığım namaza herhangi bir ihtiyacı yoktur.
Oruca ihtiyacı mı var? Yok. Evet,
Ama o benim ona ihtiyacım var. Niye?
evet.
Çünkü ben onunla kendimi kontrol etmeyi, Allah bilincini canlı tutmayı ve böylelikle e, Günahlardan, haramlardan, ahlakı olmayan davranışlardan uzaklaşarak belli bir istikamete doğru kendimi götürmeyi hedefleyeceğim.
Yani kendi acziyetimi bilmeyi, kendimi tanımayı, yüce yaratıcının karşısında aciz bir mahluk olduğumu bilmeyi ibadetlerle öğrenmiş oluyorum. Oruç da bunu bana sağlıyor.